Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye 10. Risale. İlem eyyühel aziz. Esma-i Hüsna'yı tazammun eden bazı fezlekeler ile ayetlere hatime verilmekte ne gibi bir sır vardır? Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan bazen ayat-ı kudreti ayetlerde bahseder. Sonra içerisinden esmayı çıkarır. Bazen mensucat toplar gibi açar, dağıtır, sonra toplar, esmada tayyeder. Bazen de efalini tafsil ettikten sonra isimler ile icmal eder. Bazen de halkın amelini tehdidane söyler. Sonra rahmete işaret eden isimler ile teselli eder. Bazen de bazı makasıdı cüz'iyeyi zikrettikten sonra o makasıdı takrir ve ispat için bürhan olarak kavaidi külliye hükmünde olan isimleri zikrediyor. Bazen de maddi cüz'iyatı zikreder, sonra esma-i külliye ile icmal eder ve hakeza. İlem,
Yani <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in diyor 40'tan fazla icaz cephesi vardır.
evet.
Kur'an'ın icaz cephelerinden birisi de fezlekelerle neticeyi esmaya bağlamasıdır. İşte bunun tafsilatını Üstad Hazretleri sözlerde, 25. sözlerde çok hakimane ifade etmiş. Yani onu baştan sona böyle dikkatli okumak gerekiyor. Ama burada biz böyle sadece hulasa edelim ve teknik olarak tebliğ makamında Kur'an'ın bu icaz veçini nasıl anlatabiliriz, nasıl izah edebiliriz? Kur'an'ın ışığında delil ve hüccet getirme noktasında bu zikredilen meseleler bize bir mehenk olabilir mi? El cevap olur. Nasıl bakalım oku.
Bu vehuvel azizül hakim gibi bitenler değil mi?
Evet, mesela Kur'an-ı Kerim'de geliyor, bakıyorsun. Vallahu gafurun rahim. Bakıyorsun ne yaptı? Esma ile neticelendirdi. Fezleke yapıyor. Yani hulasa yapıyor. Hani biz diyoruz ya el hasıl deriz ya. El hasıl işte şu şudur. Evet. Hı.
Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan bazen ayat-ı kudreti ayetlerde bahseder.
Yani şimdi kudretinin ayetlerini Kur'an ayet-i kerimeler içerisinde açıyor. Hani kudretinin ayetlerini akıl gözüne gösteriyor.
Mesela yani aslında bunu ayetlerin ışığında ifade etmek gerekiyor ama pratik konuşalım. Mesela şimdi bir adam dese ki ya benim fabrikam var. Var mı yok mu? Nerede var? Ne yaptın? İcraatın ne? Mahsulatın ne? Üretimin ne? Ne sattın? Ne kadar kazandın? Bunu insan sorgular mı?
Evet.
Değil mi? Sorgular. Bakın. Şimdi diyelim ki adamın bir tane şeyi var. Efendim, koyun kesiyor, dağıtıyor, tanzimat yapıyor. Efendim. Şimdi peki adam desek ya bak benim böyle bir müessesem var. Gel sana onu gezdireyim. Gidiyorsunuz fabrikaya. Bakıyorsunuz hayvanlar buradan giriyor. Birinci kademede kesiliyor. Değil mi? İşleri ayrılıyor. Ondan sonra departmanlarda işte sakatat bir yerde. Değil mi? Biraz daha gidiyorsun. Et öbür tarafta, kıyma öbür tarafta. Diğer tarafta sucuk yapıyor, öbür tarafta pastırma yapıyor. Değil mi? Öbür tarafta efendim koyunun şeylerinden, bağırsaklarından tıp sanayinde ne yapılıyor? İplik yapılıyor ve hakeza. Şimdi bakın <clears throat> fabrikandaki işleyişin kemalını gösteren pencereler. Burada sakatat, burada kıyma, burada et, burada sucuk, burada pastırma, burada şu, burada bu. Bunlar neye oluyor? Bunları böyle göz ile gördüğün zaman insanın kalbine bir itminan geliyor. Hakikaten adam dünyanın en güzel tesisini ne yapmış?
Kurmuş.
Kurmuş. Vesveseler izale olur mu? Olur. Şimdi bu bir teknik. Değil mi? Kur'an bunu zikrediyor mu? Bu zikredilen bu manayı tebliğde de metot olarak kullanabiliriz. Mesela ve huve alâ külli şeyin kadir. Allah'ın kudreti her şeye yeter.
Her şey.
Kudretin tecellileri göze göstereceksin. İşte denizler, milyonlarca balık. İşte sema, işte karalar, işte ormanlar, işte mahlukat, işte masnuat. Bak bunları böyle göze gösterir gibi kudretin ayetlerini, Allah'ın kudret mucizelerini böyle göstere göstere aşmak yani bu bir hakikatin kainattaki tecelli tabakalarını gözlere göstermek. Tebliğ noktasından bu nedir? Fevkalade önemli bir metottur.
Önemli.
Bunu ne yapabiliriz?
Kullanabiliriz.
Kullanabiliriz. Bak ama bir de bu var. Buna da inanmadın da bir de şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Allah'ın kudret ayetleri nedir? Namütenahi ve sonsuzdur. Muhatabı itminana götüren bir neticeyi ne yapabilir? Ortaya koyabiliriz. Evet.
Bu haşr nispatında filan burada da okuyoruz ya abi. Nizam delili, bunu ayrı ayrı değil mi?
İntizam.
Bunlar esmaya bakıyor.
Evet.
Bazen mensucat toplar gibi açar dağıtır. Sonra toplar esmada tayyeder.
Yani adam manifaturacıdır değil mi? Topu açar, açar. O her topu açmakta içerideki tezyinatı, güzelliği, nakış dirayetini değil mi? Plan ve projedeki mükemmelliği ne yapmış oluyor?
Göstermiş.
Gözlere göstermiş oluyor. Ayet-i kerime açıyor yani. Mesela hangi hakikati konuşuyorsa o hakikatin inceliklerini, nüktelerini, letafet noktalarını, hikmete bakar güzelliklerini, rahmeti gösteren işaretlerini açıyor, sergiliyor, sergiliyor. O zaman da yine akıl ve kalp ne yapıyor? Hakikate teslim oluyor, itminan oluyor. Evet.
Bazen de efalini tafsil ettikten sonra isimler ile icmal eder.
Şimdi kainatta çıplak gözle gördüğümüz her şey nedir? Mahlukattır, masnuat-ı ilahidir. Allah'ın neyidir? Sanatıdır.
Asarıyla,
Asar-ı ilahi, yerler ve gökler, içindeki bütün mevcudat Allah'ın eseridir. Eserin arkasında ne var? Eserin arkasında ef'al var.
fiille,
Fiiller olmadan eser olmaz. Değil mi? İşte bakıyorsun şurada bir inşaat alanı var. İş makineleri girdi, toprağı aldı, çevirdi. Ondan sonra epeyce çukur eştiler. Sonra efendim geldiler önce kalıp çektiler.
beton,
Değil mi? Ölçtüler, biçtiler, kalıp arkasından efendim beton, demir, inşaat yükseldi.
demir,
Bak, efal. O efal olmazsa bu köşk, bu saray olmaz. Demek ki sanatın, yani sanatlı eserin arkasında önce ne var? Efal var. Efal olmadan sanat olmaz. Sanatın arkasında efal var. Efalin arkasında isim ve ünvanlar var. Kim yaptı bunu? Kalıpçı, soğuk demirci. Şu duvarı kim şey etti? Duvarcı. Efendim şeyi efendim şu efendim şeyi mekanı kim tanzim etti?
halı,
Ne diyorlar ona? Efendim karocu. Öyle midir? Teknik anlamıyoruz da işte. Efendim şu elektriği kim tesis etti? Bak elektrikçi. Yani o efalin arkasında isim ve unvanlar var. Bir apartmanı yaptığınız zaman bak makineci, elektrikçi, duvarcı, boyacı, sıvacı hepsi bir araya geliyor, eser ortaya çıkıyor. Demek eserin arkasında efal var, fiiller var. Fiillerin arkasından da ünvanlar ve isimler var. Elektrikçi, makineci, efendim, efendim sen söyle, Fayansçı, efendim, sen
Sucusu, <laughs> pencerecisi.
tesisatçı, hepsi bir araya geldi. İnşa ortaya çıkmış oldu. Demek ki asarın arkasında ef'al var. Ef'alın arkasında isim ve ünvanlar var. İsim ve ünvanların arkasında sıfatlar var. Mümeyyiz vasıflar var. Getir şimdi efendim harcı al, duvara çarp, yapıştır. Bu ne ister? Maharet ister yani.
Ustalıktır, evet.
Değil mi? Bu hayvanın işi değil, çocuğun da işi değil. Bak ustalık maharet, sıfatı. O sıfat olacak ki olsun. Yani şimdi efendim, Kur'an'ı okuyorsun, oku. Peki, hadi Mustafa İsmail gibi oku. O ayrı bir vasıf. Herkeste var mı?
Yok.
Şimdi ustalık da herkeste yok. Herkes her işi en mükemmel şekilde yapamaz. Demek ki asarın arkasında ef'al var. Ef'alın arkasında esma var, isimler var.
Esma var.
İsimlerin arkasında ünvanlar var.
Sıfatlar.
Sıfatlar var. Sıfatların arkasında ne var? Ya bakın ya şuunat.
Şuhunat zat.
Bak, ve zatın hakikati var. Şimdi bu cihette baktığımızda Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Ef'alle zikrediyor. Arkasında ef'ale medar güzelliği esmaya bağlıyor. İşte şu yaratılış Allah'ın kudretini, şu halk ediş Allah'ın sonsuz ilmini, şu ihsanlar Allah'ın keremini, şu rızıklar Allah'ın rızkını iaşe noktasından ya, sahavet ve cömertliğini ne yapıyor? Akıl gözüne elhamdülillah göstermiş oluyor.
Gösteriyor.
Evet.
Bu üstadın Haşr Risalesinde de anlatıp esmanın esmaya bağlaması da aynı değil mi abi?
Gibi. Yani mesela o birinci hakikat diyor, üçüncü hakikat, beşinci hakikat değil mi?
Metod olarak.
Evet.
Cüd ve sağdır diyor. İsmi Cevat ve Cemil'in cilvesidir.
Din cilvesidir. İşte Üstad yani bunları aynen Risale'de teknik olarak kullanmış yani.
Evet.
Bu teknikler belagat noktasından da, meseleyi izah etme noktasından da biz de bunu ne yapabiliriz?
Kullan.
Tevhid delilleri olarak rahat bir şekilde kullanabiliriz.
Kullan.
Evet.
Bazen de halkın amalini tehdidane söyler. Sonra rahmete işaret eden isimler ile teselli eder.
Yani tabi Kur'an'ın <clears throat> yarısı tehdit ayeti, yarısı da teşvik ayeti. Yani beşerin hatasını, kusurunu, ihanetini Kur'an zikrediyor mu? Zikrediyor. Ama zikirden sonra mutlak bırakmıyor. Tövbe kapısı var ya.
Ve huvel azizül gafur diyor.
Ya Allah'a dön, ya rahmete dön, ya istiğfar et, iltica et bak ya.
<laughs>
Allah gafurur rahimdir ya. Tamam, Cenab-ı Hak şedidi kaptır ama aynı zamanda Cenab-ı Hak nedir?
Gafurur rahimdir.
Gafurur rahimdir. Allah'a yönel.
İstifra ile, iltica ile veçhini Allah'a çevir. Kurtuluşun yolu budur diye Kur'an ne yapıyor? Haber vermiş oluyor. Evet.
Sonra rahmete işaret eden isimler ile teselli eder.
Yani bir de Allah'ın rahmetinden ümit kesme.
Ümidinizi kesmeyin.
Yani tövbe-i nasuh ile Allah'a dönersen, değil mi? Cenab-ı Hak bütün günahları ne yapıyor? Affediyor yani. Yeter ki kul samimi olsun, hasri olsun, veçhini Allah'a çevirsin.
Allah.
Ondan sonra inşallah rahmet ona ulaşır mı? Ulaşır.
Bazen de bazı makasıd-ı cüz'iyeyi zikrettikten sonra o makasıdı takrir ve ispat için bürhan olarak kavaidi külliye hükmünde olan isimleri zikrediyor.
Yani bu da yani <clears throat> bazen Kur'an cüz'i bir meseleyi zikrediyor. Zahiren bakınca çok cüz'i ama hakikat noktasında o cüz'i mesele kainatta bir hakikatin ucudur. Oradan hakikate bakmak lazım. Bu çok önemli bir teknik yani. Yani küçük bir hakikati zikrediyor, onun arkasında umumi ve külli bir kanunun tahakkuk ve tecellisini ne yapmış oluyor Kur'an? Haber vermiş oluyor.
Bu zerrat, havlat zerratın sonundaki o hikmetler o değil mi?
Evet.
Kanunu, hikmet kanunu.
Rahmet, kanunu inayet, kanunu cemal, kanunu kerem, kanunu ihsan. Bu da yani o küçük hakikatin arkasında külli kanunları işaret ediyor Kur'an.
Bazen de
Yani bu cihette Kur'an mürşittir. Küçük hadisenin arkasında Cenab-ı Hakk'ın azim sünnetullah kanunlarından haber veriyor yani.
bu ikinci şuadaki hani şeyde var ya, birinci meyvede şeyde diyor, tevhid ve vahdette cemali ilahi, kemali Rabbani tezahür ediyor. Altta cüzi bir süt vermek, sonra külliyi gösteriyor. Oradan da şunata baktırıyor.
Yani onlar ayrı da mesela Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi var. Cenab-ı Hak Bakara'dan haber veriyor. Değil mi? O ayetin arkasında bakar perestliği.
He.
Mısır'da ne yapmışlar?
İneğe tapma.
Öküz gibi adamlar öküze takmışlar. Öküz ya. Şimdi Hindistan'a git.
İneğe tapma.
Öküz oğlu öküz. Trenin önünde öküz durduğu zaman tren duruyor. Öküz de inat ediyor. Ulan kalkmayacağım. Bekleyin. 6 saat, 8 saat bekliyorlar. <laughs> Bir koyun inek sürüsü ne diyor? Davar değil mi? Anadolu'da bile. Davar gelmiş trenin önünü kapatmış. 3 saat, 5 saat onlar çıkıncaya kadar şey gitmiyor.
Ya. Hele git bir öküze Hindistan'da bir çubuk at, kelleni uçururlar. Öküz ya Allah. Yani Kur'an o cüzi meseleyi. Yani işte mesela Yahudiler sordular, Cenab-ı Hak onlara bir şey, bir buzağı kesmelerini emretti.
Kesmelerini emretti.
Yahudiler soruyorlar. Ya Musa söyle bakalım o buzağının rengi nasıl olacak? Ne olacak, ne olacak? Bütün o hadiselerin arkasında hadise çok cüzi yani bir şeyin buzağının, bir öküzün kesilmesi. Basit bir olay. Arkasında çok külli hakikatler var. Bu evet ilahi olacak işte neyse onlar çok uzun gidiyor da fazla girmeyelim.
Genç olacak diyor. Koşulmamış olacak. Evet.
Yani bunlar o küçük hadisenin arkasında beşerin itikadına, amel ve hayatına taalluk eden büyük meseleleri Kur'an-ı Kerim nazarlara sunuyor yani.
Bazen de maddi cüziyatı zikreder, sonra esma-i külliye ile icmal eder ve hakeza.
Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.